Abicim o çok önemli yani. Ben anlamadım. Yani Türkiye'de antrenör mü kalmadı abi? He? Ne gereği var? Allah'ın yani Tugay Kerimoğlu var, Ergün Pembe var, aşağıda Necati Ateş var. Bırak bu sene gidecek ne o bizim kaptan Selçuk var. Ya her şeyi bırak abi. Fatih Hoca'ya buradan sesleniyorum ya. Haluk'cum Fatih Hoca'ya çok sesleniyorum buradan. Ya sen Arda'yı çok istiyorsun. Okey. Ben de diyorum ki sen bence Arda'yı yardımcı teknik direktör olarak çok rahat alabilirsin ve çok da faydalı olacağına buradan inanıyorum ve söylüyorum. Vallahi söylüyorum, billahi söylüyorum. Buradan Fatih Hocama sesleniyorum. Hocam Arda Turan'ı çok seviyorsun. Arda Turan'ı Galatasaray'a almak istiyorsun. Vallahi de billahi de çok iyi yardımcı teknik direktörlük yapar sana, yapar. Vallahi heyecan uyandırır. Futbolcularla diyaloğu iyi, halkla iyi. Ben Arda'yı sevmeyen bir adam değilim ki. Arda'yı çok seviyorum. Duruşunu seviyorum. Özel hayatı beni ilgilendirmiyor. Karakteri güzel. Eyvallahı yok. Düz bir adam. Ben kendime de benzetiyorum. Ama ben buradan Fatih Terim'e sesleniyorum. Arda Turan'ı lütfen Galatasaray Kulübü'ne almak istiyorsan al ve yanına yardımcı olarak getir. Herkes de mutlu olur. Galatasaray'da taraftar da mutlu olur. Arda da mutlu olur diye düşünüyorum.
Yani Arda futbolcu olarak gel.
Gülme Haluk. Gerçekleri söylüyorum.
Arda Galatasaray'a futbolcu olarak gelmesin de nasıl gelirse gelsin diyorsun. Anladığım o.
Gelsin yani Fatih Hoca isterse Arda Turan gelir mi gelmez mi? Şimdi yönetim her ne kadar dese ki biz Arda istemiyoruz dediği zaman Fatih Terim masaya vurduğu zaman Arda'nın ya futbolcu veya yardımcı antrenör olarak gelmeme şansı var mı?
Abi Arda diyor ki ben futbol oynamak istiyorum.
Ya Florya'da ondan habersiz yaprak kımıldıyor mu?
Var tabii.
Ondan habersiz yaprak kımıldar mı Haluk?
Arda diyor ki ben futbol oynamak istiyorum ya. Arda antrenörlük nereden çıktı şimdi?
Ben bir öneri getiriyorum kardeşim. Kötü amaçla götürmüyorum ki. Ben 2 senedir oynamamış, kumda dahi oynamamış, 4, 5, 6, 10 kilo almış bir Arda. Zor oynar diyorum. Mümkünatı yok diyorum. Ben Arda'nın düşmanı değilim.
Ben de
Ben Arda'yı çok seven bir adamım. Arda'nın Galatasaray sevgisini biliyorum.
sana
Ama bu sevgi yaşanmış ve bitmiştir. Ama bu sevgi tekrar beraber olunabilir mi? Al sana bir öneri. Neden olmasın abi? Teknik direktör olmaz mı abi? Ben olsam bugün bana Fatih Terim teklif etse vallahi yardımcı teknik direktör olarak giderim. Ya futbolun içine giriyorsun ya. Futbolun dışına çıkmıyorsun ki. Futbolla olmak o kadar güzel ki. O kadar farklılık ki. Ya niye olmayacak?
bugün Fatih Hoca gel.
Öğren 2 sene, 3 sene orada Fatih Terim'in tecrübelerinden yararlansın.
Gel Tanju.
Gitsin teknik direktör olarak Türk futbol hayatına girsin. Başka türlü giremez ki. Direkt kafadan nasıl girecek Arda?
Fatih Hoca gel Tanju yardımcım ol dese gider misin?
Vallahi giderim.
Ben o zaman burada Fatih Hoca'ya ben sesleneyim abi.
Abi futbolun içinde olmak çok güzel bir şey.
Sen Arda için seslendin, ben senin için sesleneyim o zaman.
Ben bir dakika itiraf ediyorum. İtiraf ediyorum. Bak nasıl bu akşam Adana Demirspor'a ilk şeydeki teknik direktördeki düşüncemiz Hasan Şaş demişsem ben bundan 10-15 sene evvel Galatasaray'dan Fiorentina'ya giden Fatih Terim'e mektup yazdım. Haluk Yürekli ben. Senin yanında 2 ay 3 ay stajyerlik yapmak istiyorum Fiorentina'da dedim. Bana top taşıt, huni taşıyıp, ayakkabı taşıyıp ben senin liderliğinden, antrenörlüğünden öğrenmek istiyorum diye Ayhan Bermek'le mektup yolladım 2 tane. Birini Fiorentina'dayken yollamıştım. Diğerini de Milan'dayken yolladım. Ama cevap alamadım. Sonra ne oldu? Gittim federasyona girdim. Ondan habersiz girdim. Beni çağırdı. Olmadı Tanju dedi. Olmadı. Bu yaptığın olmadı. Niye olmadı hocam dedim. Olmadı dedi işte benden habersiz geldin dedi. Ben dedim ki hocam sana çok haber ettim. Mektuplar yolladım dedim zamanında. Beni bir türlü kadroya almadın dedim. Ben de bir tane Cemal Aydın gibi bir başkan buldum dedim. Aslan gibi dedim. Haluk'a dedim. Haluk Ulusoy'a dedim. Sözünü geçirdi. Ben de geldim B milli takımın başına. Ondan sonra bana ne görev verdi ne bir şey verdi. Ben orada sabah gittim akşam geldim. 4 ay sonra istifa ettim. Baktım ben bir şey öğrenmiyorum, öğretmiyor. Yanına almıyor, sokmuyor. Abi sevgi adamıyım ben. Bak ha. Gündüz Tekin Onay'la rahmetliyle Beylerbeyi'nden bak Beylerbeyi'nden şeye gittik baba.
Allah rahmet eylesin.
O bana dedi ki son günleriydi. Koluna gireyim de dedi. Karşıdaki yapı krediden dedi. Para çekeceğim Tanju benimle yanımda gelir misin dedi. Gelirim abi dedim. Hocam dedim. Baba biz çıktık caminin yanından geçiyoruz. Caminin hocası bana el sallıyor. Orada namaz kılanlar Tanju abi Tanju abi. Acık 10 metre ileri gittik. Okulun oradaki öğrenciler üzerime atlıyor. Şeye geldik, ana yola geldik. Tam ana yola karşıya geçiyoruz. Abi otobüs lak diye önümüzde durdu. Haluk inanamazsın. Otobüs önümüzde durdu. Yemin ediyorum. Kapıyı bir açtı otobüs. Tanju abi, imparatorum. Seni dedi, durmayacağım da nasıl seni üzerine mi süreceğim? Arabayı durdurdu. Yandakine de dur dedi. <clears throat> Biz şeyle beraber Gündüz Tekin Onay'la bankaya gittik Haluk. Bankadaki işlemi bir gördü bankadakiler beni. Nasıl mutlular? 3 dakikada işimi çözdüler. Baba dönüyoruz. Böyle yaptı bana şey. Rahmetli Gündüz Tekin Onay. Tanju sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyle hocam dedim. Tanju dedi senin işin çok zor. Nasıl yani dedim. Ulan Tanju dedi nasıl bir sevgi lan bu dedi. Ulan cami hocası sana selam veriyor. İbadet edenler selam veriyor. Öğrenciler selam veriyor. Belediye otobüsü fren yapıp önümüze sesli ediyor, duruyor. Bankaya gidiyoruz. 2 dakikada iş çözülüyor. Lan bu kadar sevginin olduğu yerde Fatih Terim'in seni sevmesi, yanına alması mümkün mü oğlum dedi. Mümkün mü dedi. Nasıl yani dedi. Mümkünat yok. Sen dedi 3-4 ay sonra buradan gidersin dedi. İşin çok zor dedi. Bu da benim bir hatıram olsun.
Al buyurun.
Peki.
Daha ne diyeyim abi?
Geçiyoruz.
Hayatın gerçeği. Benle kimse yüz yüze konuşamaz. Buyurun, hepsi doğru. Hiçbir eksiğimiz yok. Hepsi doğru cümleler.
Geçiyoruz.
Doğru hatıralar, güzel hatıralar. Geldi zamanı söyledik. İstiyorsan geri alalım Haluk'cum.
Gündüz, yok estağfurullah. Gündüz Tekin Onay'ı da saygıyla analım.
Sen de mutlu oldun ama değil mi?
Allah rahmet eylesin.
Sen de şaşırdın.
Mekan cennet. Çok severim ben. Severdim yani. Bizim Güntekin Onay'ın da babasıdır. Hem Güntekin'i çok severim hem babasını çok severim.
Ben Gültekin'i çok severim. Babasının Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ama Türk futbolunu yönetmiştir. Biz Rıdvan, ben birkaç kişi eğer teknik direktör olamadıysak onun yüzünden bu Ersunları filan diğer hocaları hep onları öne attı. Bizi şey yapmadı. Hiçbir zaman kucaklamadı. Hiçbir zaman sahip çıkmadı. Ne yazık ki. Sen yaşamadığın için bilmezsin. Ama Tanju Çolak'ı da az biraz bilirsin Haluk'cum. Hep yalanlarımı söyler, doğrularımı söyler.
Hep doğruyu söyler. İçinden ne geliyorsa onu söyler.